Sonra ne oldu?
Sonra...
Bir tane alabilir miyim? Torunum çok sever onları.
Tabii. Neli sever küçük bey?
Muzlu varsa.
Al bakalım yakışıklı.
Teşekkür ederim.
Ay hadi çatlatma da anlat ya kimse gelmeden.
Ay anlattım ya işte Aylin. Sonra o sırada tam polisler geldi. Ahmet'le Çınar'ı alıp gittiler. Karakola götürmüşler, ifadelerini alıp bırakmışlar.
Ay çok üzüldüm ya. Keşke söylemeseydim, şu dilimi tutsaydım.
Sen kime ne söyledin ki?
O gün Çınar şirkete gelmiş. Ben de servisten inince karşılaştık. E o da sıkıştırdı tabii beni Toprak nerede, Toprak nerede diye. Ay öyle aşık bakıyordu ki Toprak. Ben de servise Kandilli'den bindiğini söyledim. Ay çok özür dilerim Toprak ya. Böyle olacağını nereden bilebilirdim?
Tamam tamam önemli değil. Ama bak bir daha gelirse sakın nerede çalıştığımı söyleme. Söz ver.
Söz, vallahi söz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Kızım bunların karamuklusu var mı?
Neresi teyzeciğim?
Ben diyeyim karamuk, sen anla böğürtlen. Bizim oralarda böyle derlerdi.
Al teyzeciğim, karamuklu.
Sağ ol yavrum, çok teşekkür ederim.
<laughs> Afiyet olsun.
Sağ ol yavrum.
Niye sen sıkıldın burada? İyi tamam o zaman. Tamam biz de eve gider oynarız o zaman. Evde oynarız beraber, olur mu? Lale. Lale. Gel tatlım hadi. Gel hadi gidiyoruz. Aslında gayet de burada keyfi yerinde gözüküyor ama.
Hiç bilmiyorum Yeşim Hanım. Sadece sizin gelip alacağınız söylendi.
Tamam tatlım, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi günler. Teşekkürler.
Ay kuzum. Aa, evet aşkım ama çok ağırlaşmışsın. Ne kadar kilo almışsın ya. Bu da senin topun. Oo, kuzum benim.
Teyzeciğim.
Aşkım.
Lale! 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 Lale!
Efendim Yeşim?
Çınar! Çınar hemen buraya gel ne olursun.
Ne oldu Yeşim?
Çınar galiba Lale'yi kaçırdılar.
Ne diyorsun? Nasıl oldu bu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.